Zamanın selfie telefonlarından ön kamerası var. Dokunmatikler yeni yeni çıkmaya başladığı zaman üretilen cihazlardan. Efsane bir cihaz. Tabi yedi yıllık kullanılmadığı için yedi yıldır I M E I'li kapanmış. Kullanayım desen kullanamıyorsun. Devlet bu tarz durumlarda I M E I'leri kapatıyor artık. Maalesef. Evde herkese duyurulur. Kullanmadığınız telefonlarınız varsa senede bir kere iki kere hat takın. Şey yapmasanız da yarım saat on dakika dursun, çıkart. Kullanmasanız da, ama kenarda kapalı kutu dahi olsa devlet kapatıyor bunları maalesef arkadaşlar. Neymiş bu cihaz? Samsung. Samsung'un S yirmi yetmiş iki yirmi modeli. S yetmiş iki yirmi bir model. S yetmiş iki yirmi. Bluetooth'lu ön kameralı bir cihaz. Kullananlardan bir tanesiydim. Çok güzel kıyak bir telefon. Şimdi kendi telefonumda bir bakalım dedik. I M E I'ini kontrol ettik. Maalesef kapatmış devlet. Bir yıl ve üzeri kullanılmayan cihaz diye kapatmışlar. Hatta bakayım kapatmadıysam bu ekranı. Heh. Şöyle. Ona göre. Kenarda telefonunuz varsa arada bir hat takın. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.